Evet arkadaşlar, yeni videoya da hoş geldiniz. Bugünkü videoda şöyle üç nokta bir iksirlik bir desteğiyle oynayacağız. Lan konuşamıyorum, neyse. Videoda çok heyecanlanıyorum ya, neyse. Dark Jesus diye bir rakip geldi. Çok hızlı, hem saldırı hem savunmada bayağı iyi. Onu alır mıyız? Tomruk atacağız büyük ihtimalle, aynen. Güzel. Şöyle bir Dart Goblin'i. Vurur mu? Çok güzel. Oduncuyu alalım. Çok iyi. Ya Getalı. Tamam, güzel. En azından hızlı vurmadı. Şöyle biraz iksirimizi biriktirelim. Avcı. Hmm. Umarım bir şey atmaz arkasına. Dart Goblin'e. Vurma. Tamam, güzel. Dart Goblin'i vursa çok iyi olur. Vurdu aynen. Kulübesi. Bir tanesi vursun. Lan niye vursun? Neyse, devam. Bir taneden zaten bir şey olmaz. Evet, barbar kulübesi de kurdu. Çok değişik. Cidden çok değişik. Tomruk alalım onları. Şöyle bir iskelet fıçısı atacağım. Hadi. Monk. Monk'cum sen orada öl ya. Gücünü gücünü kullanmadı iki saattir. O vurmadan aldık aynen, çok iyi. Yok ya, hızlı vurdu yine de. Sıkıntı yok ama devam. Aldık o kuleyi, çok iyi. Kazandık ya büyük ihtimalle. Devam ediyoruz biz yine, savunalım. Zaten bir şey yapamaz da. Evet. Şöyle Dart Goblin'e. İyi oyundu diyelim.
Ve bitireceğiz. üç taca gider mi? Gitmez ya. Zor. Mu. üç taç çok iyi. Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maça geçtik. Şöyle Dart Goblin'i atalım. Hayalet attı. Şövalye alacak o hayaleti. Şuradan atmayalım neyse. Şöyle cehennem kurmayalım neyse. Ben <laughs> ne yapmaya çalışıyorum? Sol tarafa bir fıçı. Güzel olur. Hadi. İmkansız ya. Tamam. Silahşör en azından vurmayacak. Güzel. Şimdi bir iskelet fıçısı demiştim de. Olmadı. Dart Goblin hadi. Güveniyorum sana. Çok iyi. Goblin Kulesi sıkıntı ya şu an. Böyle görünüyor. Ama sorun yok. Şöyle bir tomruk. Of of. Çok riskli oldu. Şu an. Ya olmadı bu ya. Kıvılcımı al, kıvılcım vurmasın, çok iyi olur. Tamam, sıkıntı yok ya. Devam ediyoruz. Üf, oraya fıçı atsam bir şey atabilir mi ya? Bence bir şey yok. Atacak cadısı varmış. Tamam, fazla bir fark yok aramızda. Cehennem. O cadı iskelet çıkarmasın ya. Yine iskelete odaklandı. Oraya paket atacağım da. Önce bir sola bir fıçı atayım dedim. O şövalyeyi almamız lazım. Çok güzel. Sola vursun mu ya? Vurmasın tabii. Bayağı vurur çünkü. Çok iyi o tomruk. Bayağı şeyi temizleyecek. Ya bu ne ya, adam sürekli goblin binasına atıyor. Binası mıydı neydi onu da tam hatırlamıyorum da. Ya rakip nasıl geliyor?
Rakibe bak sen ya. Bu ne? Destesi çok iyi ya. Yani yenilmez bu deste. Çok zorlandım şu an. Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da. Hadi bakayım. Şöyle bir fıçı yapsam. Ya oraya da saldırıyorlar. Evet, görmedi şu an. Çok iyi. Aldık mı? Aldık be. Çok iyi maçtı. Zorlandık. Bayağı zorlandık ya. Neyse biz diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maça geçtik. Ya Tomruk vurmadı, güzel. Rakip agresif başladı. Çok çok iyisin be. Vurdu vurdu, güzel. Kuleyi de açamadı. Şöyle bir iskelet fıçısı, rakibi bunaltmaya çalışıyorum şu an. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Ya rakip ne yapıyor şu an? Çözemedim. İyi iyi. İşimize gelir. Monk gücünü kullanacak büyük ihtimalle. Aynen. Hmm, şöyle çete atalım. Tomruk. Tomruğu biraz yanlış attık mı? Hayır. Tamam, o fişekçiyi paketle durduracağız. Güzel. Şöyle bir fıçı oraya. Cidden oraya iyi baskı yaptık ya. Rakibin kasırgaları çok kötüydü bir de. Şöyle bir Dart Goblin'e. Vurdurmadı. Vurdurdu tabii. Bir tane vurdurdu. Fazla vurdurmadı yani. Güzel. Rakip hiç hasar veremedi. Bu çok iyi. Gücünü mü kullanacak acaba? Hayır. Ona şövalyeyi atacağız şöyle. Rakip hiç vurmadı ya. Çok iyi bizim için. Şöyle bir fıçı atacağım oraya. Paket fişekçi için cidden çok iyi. Son bir dakikaya da girdik. Oraya bir paket atacağım. Hadi paket. Güzel. Ya çok iyisin. Monk'un gücünü orada kullanır mı? Ta- tabii ki kullanmaz. Of, Tomruğumuz gelecek. Çok kötü oldu ya. Ama canımız bayağı fazla ya. Sorun yok.
Şöyle bir iskelet fıçısı. Cidden sonunda açabildi o kuleyi. Yeneceğiz zaten, sıkıntı yok da. Buradan vermeyiz ya. Buradan vermeyiz. Şöyle bir Dark Goblin'i oraya vursun, sıkıntı yok. Şöyle fıçı attık. Monk. Dev iskelet. Alacağız cehennemle galiba. Evet. Çok iyi. O fıçıyı da alacağız. Rakip baskı yapıyor da. Sonlarda baskı yaptı. Bir şey yapamazsın bundan sonra. Bir tomruk daha. Çünkü rakip vurdurmayacak böyle. Güzel. Şöyle felaket. Kötü oldu. Tamam, güzel. Aldık maçı. Rakip sonlarda baskı yaptı. Bu baskıyı başlarda yapsaydı kazanabilirdi cidden. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.